Sevgili yengeçler, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Bak bu minnoş kendini attı. Ben bunu nasıl almam? Alalım. As açılımıyla karşınızdayım. Bakalım bu ay içerisinde sizi ne gibi gelişmeler bekliyormuş. Madden, manen, ilişki boyutunda. Şimdi bu ay içerisinde almanız gereken en önemli karar nedir diye baktığımda diyor ki birazcık hareketli bir sürecin içerisindesin. Bol bol seyahat yapabilirsin. İşinle alakalı olur. Bundan sonraki hayat sürecinde daha aksiyonlu bir alana geçiş yapabilmek adına başlangıçlara gebe bir süreci işaret ediyor. Aynı şekilde uçak seyahatleri, deniz aşırı yolculuklar, belki yurt dışı, bu zamana kadar attığınız adımların, atılımların, beklediğiniz maillerin, iletişimlerin size ulaşması, geri dönüş sağlanması gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani harekete geçmekle, içinde bulunduğunuz konfor alanından çıkmakla, gezmekle, tozmakla alakalı bir karar alabilir misiniz bu ay içerisinde? Şimdi bunun yanı sıra atmam gereken en önemli adım, almam gereken en önemli aksiyon. Şimdi bakın, etrafınızda arkanızdan iş çeviren, elini taşın altına koymayan, sorumluluk almak istemeyen, hile hurda çeviren, sizi aldatan, kandıran, emeğinizi çalan insanlar olabilir. Bunları ekarte etmek adına bazı girişimleriniz söz konusu olacak sanki. Biraz maymunun gözünü açması durumu aslında. Yani sizi bir şekilde parmağında oynatmaya çalışan, manipüle etmeye çalışan, arkanızdan iş çeviren insanlara karşı bir uyanış ve durdurmakla alakalı bir karar alabilir misiniz? Yani birilerinin artık hani senin yaptığın yeter, bir şurada dur bakalım, karşında da aptal yok deyip enselerinden yakalayabilirsiniz bu insanları. Bunun yanı sıra maddi hayatımızla alakalı neler olabilir diye sorduğumda kariyer hayatıyla alakalı, parayla alakalı bakış açınız oldukça geleneksel gözüküyor burada. Baba gibi gördüğünüz, aile gibi gördüğünüz birilerinden bu süreç içerisinde, yani hayat görüşü sizin hayat görüşünüze denk olan birinden destek alabilir misiniz? Yani ben şu işi yaptım, sen de bu işte çok yenisin, gel sana bu işin nasıl yapıldığını göstereyim diyebilecek, madden manen size destek olabilecek bir mentor hayatınıza girebilirmiş.
Ve yaptığınız iş her neyse diyor ki klasik bakış açısının dışına çok çıkmamaya bak. Bu işi yapan ustalar işte vesaire bu konuyla alakalı deneyimli insanlar bu zamana kadar nasıl yapmışlar, nasıl yürütmüşler? Yani çok yeni bir bakış açısıyla bir şeyleri modernize etmenin manası yok diyor. Haberiniz olsun. Aşk hayatınızla alakalı neler olabilir diye baktığımda diyor ki kendi kendime haddinden fazla yetebilen bir insanım. İletişim becerilerim çok yüksek. Maddiyatı, duyguyu, hissi, hareketi, aksiyonu, her şeyi, sonsuz gücü elimde pekala bulundurabiliyorum. Etrafımdaki insanları her halimle büyülüyorum. Yeni başlangıçlar yapabilme ihtimaliniz çok yüksek canlarım. Yani karşınıza biri çıkar, onu büyülersiniz. Biri sizin karşınıza çıkar, karşılıklı olarak o kadar güzel enerji içerisinde kalırsınız ki pat diye aşık olursunuz. İçinde bulunduğunuz ilişkide böyle birbirinize o kadar büyük ve güzel bir bağlılık geliştirirsiniz ki hayatımın aşkını buldum. İyi ki sen ve bundan sonraki süreçte de seninle devam etmek istiyorum dercesine ağız tadıyla yürür gidersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.